Polihibrit ipek böcekleri diye sınıflandırıyoruz. Tutunma gücü ve koku alma duyguları zayıftır. Yerde sürünme yeteneklerini de büyük ölçüde yitirmişlerdir ipek böcekleri. İpek böcekleri yumurta yani tohum, larva ya da tırtıl, krizalit ve kelebek devrelerini geçiren bir canlıdır. Biz siz yetiştiriciler yönünden daha çok larva yani tırtıl devresini konu etmeye çalışacağız. O güzelim ipeği yeşil yapraktan dokuyan bir sanatçı olan ipek böceği hayatına toplu iğne başı büyüklüğünde bir yumurtadan başlıyor. İlkbaharda dut yapraklarının yapraklanmasıyla birlikte ipek böceği de yumurtalarından üç milimetre boyunda ve üzeri tüylerle kaplı olarak çıkıyor. Ortalama otuz gün süren larva yani tırtıl devresi boyunca yalnızca dut yaprağı ile besleniyor. dört uyku yani deri değiştirme ve beş yaş bir başka deyişle yaprak yeme dönemi geçiriyor. Değerli yetiştiricilerimiz, yumurtadan çıktığında sıfır virgül kırk beş miligram olan bu canlı otuz gün sonra on bin kat ağırlık artışıyla dört buçuk gram ağırlığa ulaşıyor. Boyu da yedi sekiz santimi buluyor. Yaprak yeme devresinde her böcek otuz gram